Sabahtan uğraşıyor, geriye su aktı. Hortumu iyice çek, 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 çek. Çek abi, çek. Çek abi, çek. Abi gölü çekmiyorsunuz.
Kimse bak tutamazsın.
Saat kalsın yukarıda. Tamam, 1,5-2 saat. Öyle bak, yukarıda kalsın. Şunu bakalım bir. Tartın ama. Evet, tartmayı unutma her seferinde, sonra malzeme boşalırız. Evet, bu limon tuzu. Getir abi.
Masada var mı?
Tek renk olursa sorun olur.
Bu sene bir patent aldık. Beren markasını, onun patentini aldık ve bu Beren markası çerçevesinde bazı ürünler üretmeye başladık. Sıvı sabun üretimi şu anda halihazırda yapılmakta. Katı sabun üretimi de kısa bir süre önce başladı. Aslında 7-8 başka krem ve diğer ürünlerin de şu anda çalışmaları devam ediyor. Dolayısıyla biz Beren markasıyla çok sayıda ürün üreterek biz katkı sağlamak istiyoruz. Nedir bu Beren markasının diğer ürünlerden, diğer markalardan farkı? Bu ürünlerimiz tamamen Van Gölü'nün sodalı suyundan üretiliyor. Dolayısıyla bu yönde bir farkı bulunmakta. Bu bütün ürünlerin üretimi Van Gölü suyundan olacaktır. Ve Van Gölü sodalı suyu da tabii bizim açımızdan çok ekonomik. Biliyorsunuz deterjanların üretiminde, özellikle sıvı deterjan üretiminde suyun saflaştırılması gerekiyor. Dolayısıyla bazı süreçlerden geçerken bir maliyet gerektiriyor ama biz doğrudan bu suyu alıp kullanabiliyoruz. Böyle bir avantajı var. Tabii bu markamızı tabii üniversite olarak tescil ettirdik. Kendimiz şu anda üretiyoruz ama asıl bu ürünü tüm Türkiye'ye, ulusal, belki daha sonra uluslararası düzeyde bunu daha geniş kitlelere ulaştıracak şekilde üretecek bir üretici şu anda arayışındayız. Bazı görüşmelerimiz de oldu. Dolayısıyla bir müteşebbisle biz bunu sadece kendi ilimizde, bölgemizde değil, bütün Türkiye ve genel olarak da biz bunu her tarafa yaymak istiyoruz. Bu ürünü ekonomik anlamda hem ilimize hem üniversitemize tabii katkısı olsun hem de Türkiye'nin yeni, farklı, özellikle doğal ortamdan ham madde alınarak farklı bir ürün olarak biz bunun sunulmasını istiyoruz. Bunun için de şu anda bir veya birkaç belki müteşebbisle bu işi biz gerçekleştirmek istiyoruz.
Van Gölü suyu kozmetik malzeme üretiminde, kozmetik maddeleri üretiminde en benzersiz bir su. Çünkü kozmetik malzeme üretiminde çözücü için aranan bütün özellikler Van Gölü suyunda var ve doğal bir şekilde var. Bunun önemli birinci noktası herhangi bir Ek maliyet gerektirmiyor. Bu da maliyeti düşüren birinci etki. İkincisi çok doğal. Daha az kimyasal kullanıyorsunuz. Çünkü temizlik malzemeleri veya kozmetik malzeme üretirken kullandığınız kimyasalların belki de %20 civarı Van Gölü suyunda doğal olarak bulunuyor. Biz üniversite olarak yaptığımız analizlerde bunu belirledik. Hocamızın teşviğiyle, rektör hocamızın teşviğiyle bu Ar-Ge çalışmalarına başladık. Sıvı sabun üretimi için ilk aşamayı tamamladık. Şu anda diğer malzeme üretimlerini gerçekleştiriyoruz. Aldığımız suyu süzüyoruz. Önce bekletiyoruz. Bir 24 saat. Bazen duruma göre eğer yağmurlu veya diğer su koşullarına göre 48 saat. Ondan sonra süzüp kullanmaya başlıyoruz. Herhangi bir ek işlemimiz yok. %80'in üzerinde Van Gölü suyu kullanıyoruz. Yani bu değer %90 civarı da diyebiliriz. Çünkü farklı kalitelerde çıkarıyoruz. Duruma göre kimyasal oranını düşürüyoruz. Van Gölü suyunun özellikleri sabunumuzda doğal olarak bulunuyor. Yani biliniyor, bu araştırmalar sonucunda da mevcut. Gerek cilde olsun, gerek saç yapısına olan etkisi olsun, sabunumuzda doğal olarak bulunuyor. 1,5 senedir devam eden bir süreç bu. Herhangi bir yan etkiyle karşılaşmadık. Zaten yaptığımız analizler sonucunda da herhangi bir şey görmedik. Biz bu sabunun hızlı bir şekilde bölgemize kazandırılmasını için gerekli çalışmaları devam ettiriyoruz.